Evet gel babacım, sakın gözündeki bandı çıkarma. İşin bütün sürprizini bozarsın. Şimdi dümdüz yürü.
Ya ne sürprizi yaptınız, önümü görmüyorum ki.
Gel babacım, şimdi biraz sağa dön, dümdüz yürü. Heh, böyle kal, böyle çok iyi.
Evden de çıkmadık. Kesin şu anda bahçedeyiz değil mi? Benim bahçede olabileceğim bir sürpriz aldınız bana. Yoksa evin içine getirirdiniz zaten.
Uzun zamandır istediğim bir şeydi anneciğim ama ben çok korkuyorum. Bilmiyorum nasıl alışacağım.
Hı, anne korktuğun bir şey mi? Allah Allah, ne ki bu? Ya baba şu bandı çıkarayım artık, sürprizi merak ediyorum.
Tamam babacım, hadi bakalım, sürprizi görmek için bandını çıkarabilirsin. Eminim ki çok mutlu olacaksın.
Olamaz köpek, işte bu, işte bu. Hayallerim gerçek oldu, işte bu. Ya sen ne kadar tatlış bir köpeksin öyle. Hayallerim gerçek oldu, köpek istiyordum, sonunda oldu. Canım babacığım, sana ne kadar teşekkür etsem az. Hayallerimi gerçek yaptınız canım anneciğim.
Ne demek babacım, biliyorsun ki bizim tek isteğimiz senin isteklerini yerine getirebilmek.
Ama Alperen bana bir söz ver anneciğim lütfen ama lütfen köpeği evin içine sokmak yok çünkü ben çok korkuyorum.
Merak etme anneciğim, köpekler çok sadık hayvanlardır. Sahiplerine asla zarar vermezler. Ama yine de söz veriyorum ki evin içine sokmayacağım. Çok teşekkür ederim. Ya şuna baksanıza, ne kadar tatlı bir hayvan. Tam benim köpeğim.
Baksana babacım, seni ne kadar sevdi. Seni gördüğünden beri sürekli böyle sesler çıkarıyor. Hani havlıyor ama böyle sinirli olduğu için değil, tatlı tatlı.
İyi ki böyle bir şey yaptık aşkım. Bakar mısın ne kadar mutlu oldu. Köpek de Alperen'i çok sevdi.
Sen beni sevdiğin için tatlışlık mı yapıyorsun? Baksana ne güzel sesler çıkarıyor. Herhalde beni çok sevdi. Ben de seni çok sevdim. Şimdi sana isim bulma zamanı. Biraz düşünelim bakalım. Bana nasıl masum masum bakıyor. Ya ben seni yerim yerim. Ya anne baba şuna baksanıza. Nasıl ama beni sevdi, kafasını hemen benim kafamın yanına yaklaştırdı. Canım köpeğim benim. Sana ismi buldum. Artık senin ismin Polat.
Vay be, Polat çok güzel isim. Tamam Alperen'cim, köpeğimizin ismi Polat olabilir. Bakar mısın seni ne kadar sevdi. İkiniz birbiriniz çok iyi anlaştınız.
Sürekli böyle sevdiğine dair sesler çıkarıyor baba. Baksana nasıl bana sarılıyor. Kafasını üstüme yatırdı. O yüzden beni çok sevdiğini anlıyorum. Arkadaşlar sizler de köpeğim Polat'ı sevdiniz mi? Benim köpeğimin ismi Polat. Siz bu Polat ismini beğendiyseniz lütfen yorumlarda belirtin. Sizin hayvanınız var mı? Kedi köpeğinizin isimleri ne? Bunları da yorumlara yazın. Ben de sizinkilerin isimlerini göreyim.
Tamam hadi artık ben eve giriyorum.
Tamam tamam canım ailem, siz işinize bakabilirsiniz. Ben birazcık Polat'la birlikte dışarı çıkıp gezeceğim. Ona birazcık şehrimizi tanıtayım. Hem bakalım benim yanımdan ayrılacak mı ayrılmayacak mı görelim.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Gel canım köpeğim Polat. İşte bak burası da benim okulum. Yarın okul var. Okula seni de getireceğim, şu köşeye bağlayacağım. Ezeli düşmanlarım var benim bu okulda. Seninle birlikte onları korkutacağız. Tamam mı? Hep benim yanımda kalacaksın. Ben ne zaman havla dersem havlayıp onları korkutacaksın. Tamamdır Polat, anlaşıldığına göre hadi artık gidelim. Şimdi Efekan'ı bulup onu korkutma zamanı. Hadi Polat'cığım bir an önce gidip Efekan'ı bulalım. Belki onu ısırırsın. Hı, olamaz. Bir dakika Polat, sakin ol.
Bana bak çocuk, çek şu köpeğini. Ulan kedimin üstüne atlayacak. Ulan çeksene şu köpeğini, tasması yok mu? Tutsana şunu.
Polat dur. Dur Polat dur oğlum, sakin ol tamam. Kedi o küçük daha çok zararsız. Lütfen ona bir şey yapma.
Ay çok kötü havlıyor. Aşkım kedimize saldıracak galiba. Hayır saldırıyor, olamaz.
Polat dur dedim. Hayır Polat tamam dur. He, ağaca tırmandı. Tamam Polat sakin.
Sizi polise şikayet edeceğim. Eğer kedim ağaca tırmanmasaydı köpeğiniz onu yiyecekti neredeyse. Şuna bak, kediye nasıl odaklanmış bakıyor.
Bana bak çocuk, şu köpeğini de al git yoksa şimdi seni ayağımın altına alırım.
Çok özür dilerim, böyle olmasını istemezdim. Lütfen affedin bizi. Polat sinirlenmeye başlıyorum ama. Hadi doğru gidiyoruz. Polat eve gidiyoruz dedim.
Geldim geldim canım yavrularım. Ne yapıyorsunuz bakalım, yemeğiniz suyunuz var mı? Şunlara bak ne kadar tatlı yavrularım var. He, sizin yemeğiniz suyunuz mu yok? Suya bak leş gibi olmuş. Of, annem nerede, evde yok ki. Suyunuzu değiştirebilirim ama yemeği halledemem. Evde hiç yemek yok. Annemle babamın bir an önce gelmesi gerekiyor. Yoksa yavrularım açlıktan ölecekler. Ne yapacağım, aklıma da hiçbir şey gelmiyor. Neyse çıkıp birlikte yürüyelim en azından. Çöpleri falan karıştıralım. Belki orada kendinize yemek yemelik bir şeyler bulabilirsiniz. Hadi gidelim.
Hadi Polat gidelim. Bakalım Efekan yavrularıyla ne yapıyor?
Olamaz. Hayır, Alperen geldi. Lan Alperen, o köpek de ne? Çek şunu, havlıyor.
Havlayacak tabi oğlum. Havla Polat havla aslanım benim. Şu Efekan'ın yavrularını bir ortadan kaldırsak fena olmaz. Hem senin karnın da acıkmıştır.
Alperen saçmalama oğlum, cani misin sen? Baksana köpeklerim ne kadar korktu. Lütfen Alperen götür şunu. Hem senin köpeğin yoktu. Bunu nereden buldun oğlum? Bu köpek hayvan gibi kocaman.
Annemle babamın yeni hediyesi. Baksana oğlum şuna. Gerçekten devasa büyüklükte. Şimdi Polat saldır aslanım saldır. Şu köpekleri yok et.
Olamaz olamaz, yavrularım kaçın kaçın, yoksa sizi ısıracak. Çabuk kaçın, durmayın, arkanıza bile bakmayın. Olamaz, bana döndü.
Saldır Polat. Madem yavruları kaçtı Efekan'a saldır.
Alperen kanka, kardeşim, canım arkadaşım. Allah rızası için çek şunu. Oğlum beni canlı canlı yiyecek bu. Hadi Alperen, hadi lütfen al şunu.
Oğlum Efekan dur ya, bacağından bir iki et alsın. Hayvanın karnı acıktı. Şöyle baldırlarından biraz yesin bakalım. Tüt tüt kıs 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 kıs. Saldır oğlum saldır. Saldır Polat, ısır şunu.
Polat mısın nesin, üstüme gelme. Hayır geliyor, hayır.
İşte bu kadar. Hadi Polat gidiyoruz.
One week later.
Ya anne baba, şu halime bakın. Bir de beni bu halde okula gönderiyorsunuz. Bacaklarım, kollarım, her yanım yara bere içinde. O Alperen'in köpeği yok mu? O köpeği öldürmezsem benim adım Efekan değil.
Babacığım dua et ki ayakta kalabiliyorsun. En azından hayattasın. O yüzden okula gitmen lazım. Ben de işe gidip çalışmam lazım. Artık şu üstümüzdeki eski püskü eşyalardan kurtulalım.
Evet anneciğim, doğru okuluna gidiyorsun, tamam mı? Kimseye sataşmıyorsun. Karşına Alperen ve köpeği çıkarsa da yanlarından geçip git. Asla bir şey söyleme.
Ya ne söyleyeceğim anneciğim, ne söyleyeceğim, ne söyleyebilirim? Şu halimi görmüyor musun? Zaten yavrularım da kaçtı gitti. Allah bilir neredeler. Arkadaşlar halimi görüyorsunuz. Lütfen herkes yorumlara geçmiş olsun Efekan yazabilir mi? Bunu yazan herkese teker teker kalp atacağım, söz veriyorum. Hadi şimdi ben gidiyorum. Söz veriyorum kimseye bulaşmayacağım. Okula gidip geleceğim. Of ya, çok zorlanıyorum. Her yanım acıyor. Hala bacaklarım kollarım geçmedi. O Alperen'e bunun hesabını soracağım. Beni tekerlekli sandalyeye mahkum bıraktı. Bir de o kadar şikayet ettik ama zenginlere adalet işlemiyor. Ne yapalım, kaderimiz bu.
Evet geldim çocuklar, geldim. Beklettim, kusura bakmayın. Evet hoş geldiniz. Hı, ulan Efekan, bu halinle ne oldu sana? Anlat bakalım Efekan, o halinle sana ne oldu? Kim yaptı onu? Bir haftadır neredesin sen?
Bir haftadır evde dinleniyorum Baldi öğretmenim. Şu halime bakın, tekerlekli sandalyeye mahkum kaldım. Hem de kim yüzünden? Alperen ve köpeği yüzünden. Alperen'in köpeği bana saldırdı. Hem de bunu Alperen yaptı. Oh, iyi yapmışsın Alperen. Köpeğine de sağlık, sana da sağlık.
Ya yok Baldi öğretmenim yanlış anlatıyor. Ben köpeğimi engellemeye çalıştım. Alperen'in üstünde köpek kokusu varmış. Yavruları olduğu için koku sinmiş. Köpeğimi durduramadım. Efekan'ın üstüne atladı. Ondan sonra onu ısırdı. Bir şey yapamadım.
Hı, öyle olduysa bir şey yapamazsın. Efekan, senin üstünde de köpek kokusu varmış yavrum. Diğer köpek ne yapsın, atlar tabii üstüne.
Vay be Efekan, tam da sınıflar arası turnuvalar başlıyordu. Demek aramıza katılamayacaksın öyle mi? Neyse, yapacak bir şey yok.
Her şey Alperen yüzünden, şu an yalan söylüyor. Bunu kanıtlamaya çalışıyorum. Ama ne tesadüf ki oradaki kameralar bozulmuş. Hepsini Alperen ve babası Hakan yaptı. O kameraları babası Hakan bozdu, biliyorum. Paraları olduğu için onlara zarar verip dokunamıyoruz bile. Adalet onlara işlemiyor. Aynen aynen, kesin anlattığın gibidir Efekan. Herkes sana inanıyor. Evet tamam, sus hadi. Bu Alperen hıyarı yüzünden herkes benim üstüme geliyor. Ulan ben iyileşmesini bilmiyor muyum? Hızlı bir şekilde iyileşip kendime köpek çetesi kuracağım. Sonra bu Alperen'i de, babasını da, annesini de, ailesini de herkesi ısıttıracağım. Artık bitecek.
Evet çocuklar, sürprize hazır mısınız? Sakın ama sakın gözlerinizdeki bantı çıkarmayın. Şimdi dümdüz gelip beni takip edin. Hafif sağa yönelin.
Ya baba, iyice meraklandırıyorsun bizi. Tamam, geliyoruz. Şimdi ne yapalım?
Evet çocuklar, birazcık daha sağa yönelin. Tamam, şu an yeriniz çok güzel. Böyle kalın.
Sürprizimize hazır mısınız?
Hazırız tabii ki, hazırız da bu sürpriz nereden çıktı hiçbir şekilde anlamıyorum. Vallahi siz gerçekten çok iyi bir anne babasınız. Şu bantları ne zaman açacağız sabırsızlanıyorum. Acaba bizi ne bekliyor çocuklar?
Önce tahmin edelim bence. Büyük bir şey mi aldınız yoksa küçük bir şey mi?
O zaman şöyle söyleyeyim çocuklar. Aralarında bir tane büyük var. Ondan sonra bir tane büyükten biraz ufak var. Bir de böyle bayağı küçük bir şey var. Yavru gibi yani.
He, yavru derken baba, anne, tahmin ettiğimiz şeyi mi aldınız?
O zaman daha fazla sabırsızlanmayın. Hadi gözlerinizi açabilirsiniz.
He, işte bu canım babacım, canım anneciğim, siz ne yaptınız?
Her şey sizin için çocuklar. Epey zamandır böyle bir şey istiyordunuz zaten.
Süpersiniz be, süpersiniz. Ne zamandır böyle bir şey istiyorduk da bunları nereden buldunuz ki? Üçü de birbirinden tatlı.
Çocuklar, babanızla epey bir araştırma yaptık. Böyle köpeklerin satılmaları yasak olduğu için biz de büyük bir barınağa gittik ve barınaktan 3 tane köpek sahiplendik.
Şimdi hangi köpekle hangimiz ilgileneceğiz?
Vallahi beni ilgilendirmiyor. Şu yavru benim. Bu da benim vallahi. Zaten benziyoruz. O da sarışın gibi, baksanıza ten rengimiz çok uyumlu. Ali abi, bence sen bunu sahiplen. Çünkü sen biraz asabisin. Bu köpek de çok korkunç duruyor. Vallahi ben korkarım bundan.
Tamam tamam, aynen doğru söylüyorsunuz. Ben ise bu köpeği sahipleniyorum. Gerçekten sana o kadar güzel bakacağım ki.
He, babacığım sen konuşunca nasıl havlıyor baksana. Galiba seni çok sevdi. Neyse aşkım, hadi gel biz eve girelim. Çocuklar da artık yeni köpekleriyle birlikte musmutlu gün geçirsinler. Onları gidip gezdirsinler falan yani.
Evet, siz yapacağınızı yaptınız. Gerisi bizde. Çok teşekkür ederiz.
Vallahi ben köpeğimi alıp gidiyorum. Biraz işlerimiz var da. O keko çetesi dün cebimden bütün paramı aldı. Şimdi bu köpek sayesinde o paranın daha fazlasını alacağım. Görecek onlar gününü. Hadi gel bakalım koçum. Bakalım bakalım keko çetesi burada mıymış? Tam tahmin ettiğim gibi keko çetesi buraya bakın.
La ne oluyor oğlum? Ali sen yürek mi yedin? La senin bu yanındaki de ne böyle?
Siz keko çetesi olarak nasıl tek kişi gezmeyip 3-4 kişi gezip insan dövüyorsanız ben de artık böyle yanımda kocaman saldırgan bir köpekle geziyorum.
Oğlum bunun ağzında ağızlık olması gerekmiyor mu? Seni Kerem komisere şikayet ederim ha.
Ne hızlı lan, neyden bahsediyorsun oğlum sen? Koçum havla bakalım. Evet havla havla. Aferin sana. Gördünüz mü oğlum, çok saldırgan bir köpeğim var. Şimdi gelelim asıl meseleye.
Tamam oğlum Ali, şu an sana hiçbir şey yapmıyor ki. Ne o köpeği getirdin, tamam git hadi git, bir daha da sana bulaşmayız, olur biter.
Yok oğlum öyle bir dünya. Önce siz dün benden aldığınız paraları bana bir geri verin bakayım. Hem de katı katını fazlasını geri vereceksiniz. Yoksa köpeği üstünüze salarım. Bakın hala havlıyor benden söylemesi.
Oğlum bunun şakası yok gibi, parayı geri versek mi ne diyorsunuz? Dur la getirme üstümüze, gelme oğlum, tamam vereceğim gelme.
Kanka verelim valla, bu köpek bize saldırırsa hepimizin canını okur.
Al oğlum al. Tam tamına sana 3000 lira para veriyorum. Çek şu köpeği. Oğlum benim köpek fobim var. Ali bunu nereden biliyor?
Sadece bir daha bana değil, şehirdeki başka insanlara da bulaşırsanız aham da bu köpeği yanınızda bitiririm. Öyle bir ısıttırırım ki Allah çarpsın kolunuz bacağınız kopar. Şimdi dün benden ne kadar almıştın? 400 lira. Misli misli olarak 3000 lira olarak geri alıyorum. Bir daha adam olun yoksa var ya cezanızı kestiririm. Peki Ali abi, görmüyor musun? Arkadaş verdi işte 3000 TL. Hadi şu parayı al da git artık, köpeği götür şuradan, korku yok.
Sözüm sözdür oğlum, gel sana her hafta böyle 3000 TL para vereceğim. Yeter ki şu köpeği benim etrafımda dolaştırma. Anlaştık mı Ali Efendi?
Vallahi bilmiyorum, anlaştık herhalde. Dur bakalım birazcık da benim paşaya sorayım. Paşa anlaştık mı ne dersin? Oo güzel havlıyor aynen. Paşa bu kadar havladığına göre belli ki anlaştık. O da sizi benim gibi affetmiş sayılır. Nasıl olsa o 3000 lirayla ona deliler gibi mama alacağım. Hadi oğlum şu parayı alalım bir an önce gidelim.
Ebrar, aklıma harika bir fikir geldi abicim. Nasıl olsa okula geç kaldık. En iyisi köpeklerle derse girmek, ne dersin? He, Baldi öğretmen var ya aşırı sinirlenir. Çok komik olur bence de.
Hem benim aklımda başka bir fikir var. Baldi öğretmene şunu diyelim mi? Ne dersin? Baldi öğretmene diyelim ki bize 100 puan vermezse, bizi dersten geçirmezse köpeklerimizin ona saldıracağını söyleyelim. Kızım korkudan altına yapar, kabul eder. Oha Ali abi aşırı mantıklı. Böylelikle köpeklerimizi kullanarak okuldan geçebiliriz. Hatta istediğimiz zaman gelmeyebiliriz bile. En iyisi gel bunu yapalım. Hadi bakalım Baldi öğretmen ne tepki verecek.
Evet çocuklar, dediğimiz gibi 13'ün karekökünden falan falanı çıkarttığında cevap hı, olamaz Ali, Efekan, Ebrar. Hı, Ali yokmuş lan, siz ne arıyorsunuz burada? Bu sokak köpekleri de nereden geldi? Götürün bunları buradan. Sizi okuldan attım, geç kaldınız.
Bana bak Baldi öğretmenim, onlar sokak köpeği değil, bizim köpeğimiz. Daha bugün babamla annem bizim için onları sahiplendi. Arkadaşlar nasıl ama köpeklerimiz, beğendiniz mi? Ay evet, şu yavru olan aşırı tatlıymış. O bir kere benim köpeğim, sen benim köpeğime tatlı falan diyemezsin. Kapat çeneni.
Buraya gevezelik yapmaya mı geldiniz? Defolun sınıfımdan. İkinizi de, hatta o Ali olacak abinizi de okulda bıraktım. Ona da öyle söyleyin. Çekin şunları be, kokuyorlar leş gibi.
Baldi öğretmenim bakın lafınızı geri alın. Havlıyorlar işte, kötü kokuyorlar diyorsunuz. Böylelikle onları sinirlendiriyorsunuz. Üstünüze salarım yemin ederim.
Onlardan korkan onlar gibi olsun. Oğlum onlar bana bir şey yapmadan ben onları ısırır öldürürüm.
Eyvah, bunu demeyecektiniz işte. Bakın ya bizi bu sınıftan geçirip 100 puan verirsiniz ya da bu köpekleri üstünüze salarım. Karar sizin yani. Daha önce Alperen'i de kovalattırmıştım eski köpeğimle. Alperen bunu iyi hatırlar.
Baldi öğretmenim, bunların köpeği bunlar ne söylerse onu yapıyor. Gerçekten bazen çok saldırgan olabiliyorlar. Bence onlar ne diyorsa bunu yapın.
Ah, ben kimseye boyun eğmem. Yapmıyorum ulan, yapmıyorum. Hadi göstersinler marifetlerini.
Çocuklar saldırın. Belli ki Baldi öğretmen bizi dinlemeyecek.
Oo, durun, geri çekilin. Olamaz, kaçıyorum ben. Çocuklar alın bunları benden, alın.
Oh gidin gidin, ne güzel ders kaynadı vallahi, iyi ki geldiler.
Oğlum acaba biz de çıkıp eve mi gitsek? Bu köpekler bu Baldi'yi bugün parça pinçik edecekler. Baldi bugün buraya gelemez. Hadi en iyisi biz de gidelim.
Olamaz, olamaz. Çekin dedim size şunları. Efekan, Ebrar, söz veriyorum yüz vereceğim. Okulu geçireceğim. Alın şunları peşimden.
Yakalayın çocuklar, yakalayın. Onlara sokak köpeği muamelesi yaptınız. Kokuyor dediniz, havlıyor dediniz. Saldırın oğlum, saldırın. Ebrar aşırı komik değil mi? Saldırın saldırın. Efekan abi vallahi bir paçadan tutsunlar isterim yani.
Bırakın beni, olamaz, gelmeyin. Allah kahretsin.
Oh be, upuzun bir gündü. Sonunda bitti. Köpekler bile ne kadar yorulmuş. Yani onlarla ilgilenmek de çok yorucu. Allah bütün köpek bakanlara kolaylık versin yani.
Evet, bugün aşırı derecede macera dolu bir gün oldu. Efekan abimle çok eğlendik. Ali abi, biliyor musun? Bütün şehri kovaladık Baldi öğretmeni. Ya şimdi onu bunu bırakın da biz bu hayvanlara hiç yem almadık ki. Yani hiç böyle köpek maması falan yok bunlarda.
Merak etmeyin çocuklar, ben o işi hallettim. Bugün benim paşayla birlikte Keko çetesinin yanına gittik. Dün onlar benden haraç kesmişti 400 lira. Köpeğimle onları bir korkuttum. Bana tam tamına 3000 lira para verdi enayiler.
Oha Ali abi, o parayla keşke köpeklere mama alsaydın.
Aldım zaten abicim, aldım. En kalitelisinden aldım. Ama artık fazlasıyla yoruldum. Çıkıp yatmam lazım.
Evet, biz de aşırı derecede yorulduk. Yani bugünkü maceralar çok iyiydi. Darısı yarınki maceraların başına. Yarın da köpeklerle birlikte biraz ormana gideriz. Ne bileyim, böyle köpekler de bizim gibi temiz hava alsın. Eminim onların da ihtiyacı vardır. Hı, ormana gitme fikri galiba onlara da çok cazip geldi. Baksana ne kadar sevindiler, ne kadar mutlu oldular.
Evet, yarın o zaman kesinlikle bir ormana gidip piknik yapalım.
Zaten bugün aşırı derecede eğlendik. O zaman bu da demek oluyor ki yarın çok daha fazlasıyla eğleneceğiz. Ormanın içine küçük bir parkur yapar köpeklerle oyun oynarız. Hadi o zaman, ben artık dayanamıyorum. Çok uykum geldi. Köpeklerimiz de burada. Allah'a emanetler artık. Yapacak bir şey yok. Hadi iyi geceler.
Oh be, hadi uyuyalım artık. Yarın mis gibi bir gün bizi bekliyor.